Evet değerli arkadaşlar, bugünkü videomuzda G T A'nın ilk bölümü olan, yani ilk bölümü nasıl geçilir, ne yapmamız gerekiyor, o konu hakkında bilgi vereceğim. Şu sıraya kadar bir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Şu anda bekliyoruz. Burada herhangi bir şey yapmamıza gerek yok. İçeriden bir arkadaş gelecek. Rehineleri şu karşı olan yere götürecek.
What is the problem? Why are they still out here? You were meant to lock them down.
Daha sonra biz ne yapmamız gerektiği hakkında size yine bilgi vereceğim. Evet.
Leave us alone. We didn't do shit to you.
Şimdi arkadaşlar bu esnada bak burada, e, zaten üst köşede yazdı. Burada mouse'da tekerlek diye adlandırdığımız arkadaşlar ortadaki tuşa basıyoruz. Telefonu çıkartıyor. Enter diyoruz. Enter diyoruz. Ve arıyor. Kapıya, e, bomba bırakıp kapıyı açıyor arkadaşlar. Kapı şu anda açıldı. Şu anda paranın olduğu bölgeye gideceğiz. Hızlı bir şekilde. Hemen
Show me the money.
hızlı bir şekilde gidiyoruz arkadaşlar.
Slow and steady.
Geldik. Bizim paramızın olduğu yer hemen şurası.
Oh, there's enough here for us all to enjoy.
Evet, zaten altta hemen paramız gösterdi. yüz yetmiş sekiz bin beş yüz diye.
Gotta move.
Buradan giderken bizi bir güvenlik rehini olarak tutuyor. Evet, şu anda bizi rehini olarak tuttu. Burada ise, e, arkadaşlar alt tuşu ile karakter değiştireceğiz. Zaten, e, hemen bak orada alt dedi. Alt tuşuna basıp hemen mouse'la bastık, işaretledik ve tam kafasından vuruyoruz arkadaşlar.
You didn't have to do that.
Vurduktan sonra tekrar oyuna devam ediyoruz.
There'll be time for grieving later. Come on.
Hızlı bir şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Burada bak sarı olan yere geçiyoruz arkadaşlar. Q tuşu ile siper alıyoruz arkadaşlar. Sarı olan kısma gelip Q tuşu ile siper alıyoruz. Siper aldıktan sonra bomba patladı. Ve hızlı bir şekilde gidiyoruz. Burada artık kendisi kapıya doğru gidiyor. Gidince kendisi kapı düğmesine basıyor. Bir şey yapmamıza gerek yok.
Local resistance.
Bu esnada, e, polisler geliyor ve biz hepsini bir şekilde etkisiz hale getirmemiz gerekiyor. Q ile siper alın arkadaşlar.
You look.
Hemen sıkabildiğiniz kadar sıkın. Bakın arabadan hiç çıkmadan hemen
Who snitched?
sıkın arkadaşlar.
Wrong profession.
Sıkabildiğiniz kadar sıkın.
I ain't laying down for them.
Don't be an idiot!
Var mı başka? Daha var. Bak burada var hemen bir tane. Zaten kırmızı haritada kırmızı gösterilen yerler. Onlara hepsini indirmemiz lazım.
Drop it, prick!
Q ile çıkıp tekrar siperle
Fuck down!
Dumb fucking cops!
What the fuck is this? Get out of the way or suffer the consequence! We got a window. Let's
hemen bir araba daha geldi.
Any more cops in this town? This is fucked, man. The thing is blown. I got my share. It's still wide open.
Yani siper almamız gerekiyor arkadaşlar. Bakın hemen gelmeden şurada bir tanesini vuracağız.
The kid might have failed. This wasn't in the job description. Get out of here! You shouldn't have been a cop.
We keep going forward.
Yani bizi bayağı bir burada zorlu bir mücadele bekliyor. Burada bir kişi de olması lazım.
Let's go. Get to the car. He better be there.
Get out of here. Let's go. Let's go.
Hemen iki tane daha araba geldi. Burada bir kişi daha bizi bekliyor arabada. Hemen ona doğru gidiyoruz arkadaşlar.
Get your ass in here.
F tuşuna basıp arabaya biniyoruz.
What took you so long?
Shut the fuck up and drive.
Woo! Did you see that shit? I fucking put that bitch's face against the glass. <laughs> Did you see that?
Şimdi polisler tekrar gelecek arkadaşlar.
Ah, fuck, how'd that happen? Go, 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 go! Jeez, I think they're gonna... Oh, fuck!
Evet, hemen
Ah, guy's a dick.
sürücüyü öldürdüğü için biz aldık. Şimdi arabanın kontrolünü bize verecek. Evet ve şöyle arabanın kontrolü şu anda bizde.
Let's get to the chopper.
Zaten haritada gösterilen yere doğru gideceğiz arkadaşlar.
We can beat the train. We're getting there.
Cops! Coming our way!
Be cool. They ain't made this car yet.
Man, I'll believe in this bird when I get eyes on it. Shit, shit, shit! Roadblock!
Go right. Beat the train, man.
Burada bize tren çarpıyor arkadaşlar.
You guys all right?
Fuck! Come on! Ditch the car, all right? We can go this way to the chopper.
No, hey! Stick to the plan.
What?
Stick to the fucking plan. Come on.
Şimdi burada tekrar bizi silahla karşılayacaklar arkadaşlar. Bir arkadaşımızı vuruyor. Evet.
Ah, the fucking fence! Someone must have fucking talked!
Şu an normalde biz karakterimiz bu. Bu da vuruluyor. Biz hemen direkt diğer karaktere geçiyoruz. O da vuruldu.
I'm hit. Oh, Jesus. Uh, T, you gotta get out of here.
I'm gonna leave you, Mikey!
Go! God, I'm not gonna be fucking gonna bleed out. Go.
No! Die, you cocksucker!
You're fucking with the Yankton police.
I'm standing here! Finish me! Fuck you! Fuck you! Fuck you! Fuck you! Motherfuckers!
Bayağı bir polis geldi.
Kill me, you pricks!
Burada bunu rehine olarak alıyoruz.
Where's the chopper? Fucking stay back! You come near me, she's fucking dead! Stay back!
Tekrar bırakıyoruz rehineyi. Yani biz bir şey yapmıyoruz. Burada kendisi yapıyor. Şimdi mezarlık sahnesi var arkadaşlar. Muhtemelen o, e, bizimle beraber soyguncu olan o dört arkadaştan birinin mezarı.
Was not always a good husband, and not always a good citizen.
Mezarı başında ağlıyorlar.
He did not die a hero's death, but he was a man. Our Lord was crucified with two thieves. So perhaps we should not judge.
Rockstar Games. Oyun daha yeni başlıyor arkadaşlar.
And in this, like in, like
Ve biz.
Father, we do not know your infinite mysteries, but we know that you will show mercy.
Bundan sonra arkadaşlar oyun başlıyor zaten kendiliğinden. Ee, herhangi bir şey yapmamıza gerek yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki modlar gelecek. Modlarla alakalı videolar çekeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.